Öyle mi?
Konuşan konuşana izle bakalım sevgili Hakan Çetinkaya ne demiş?
Bakayım neler söylemişler.
Merhaba, ben Hakan Çetinkaya. Ee, bugün konumuz Gülay'mış sanıyorum. Ee, ve buna gülerek başladığım için e, affedin beni ama e, Gülay'la ilgili söylemek istediğim önemli şeyler var tabii ki. Ee, öncelikle şunu belirtmek isterim. E, Latince'de benim çok sevdiğim bir kelime vardır. Polikarpus. Çok odalı ve çok yönlü anlamına gelir. Benim gerçekten çok yönlü olarak tanıdığım nadir insanlardan biridir Gülay. Ee, sizler onun sanatçılığıyla, e, müzisyenliğiyle ilgili zaten çok şey biliyorsunuz ve birçok insan da çok çok güzel şeyler söyleyeceklerdir. Ben hepsine katılıyorum sonuna kadar ama aileden biri olma şansına e, nail oldum. E, o sebeple çok yakinen e, gördüğüm bir özelliğini söylemek isterim sevgili Gülay'ın. Gülay olağanüstü bir annedir önce, her şeyden önce. E, muhteşem bir ev hanımıdır. Eli çok lezzetli bir aşçıdır. E, harika kahve yapar. Olağanüstü misafirperver bir insandır. E, mesleki açıdan ise e, şunu söyleyebilirim. Ben ve benim gibi enstrüman çalan, enstrümanist insanların enstrümantal albümler yaparak, enstrümantal şarkılar besteleyerek maalesef ki ülkemizde pek bir şansı yok. Çünkü e, böyle bir müzikalitemiz yok. Fakat e, sevgili Gülay besteciliğinin, müzisyenliğinin, yorumculuğunun yanı sıra e, çok önemli bir yapımcıdır. E, onun sayesinde benim e, dijital mağazada e, bir albümüm var. E, dünya kategorisine koydular ve bu Gülay sayesinde gerçekleşti. Bir projem vardı. Yine onun albümünü e, sevgili Gülay gene prodüksiyon e, firması adı altında yayınlamıştır. Hayatımda çok önemli bir yeri vardır. E, müzisyenliğimin, e, mesleğimin bugün hakikaten e, bence, bence benim hayal ettiğimin de ötesinde bir yerdeyim. Ve tüm bunları e, sevgili GÜLAY'a borçluyum. Fakat en önemlisi şu, Gülay benim ailemdir. Biz kocaman bir aileyiz. Sevgili annemin de, abimin de, yeğenim Mert'in de hepsinin sana kucak dolusu sevgisi var Gülay. Selamı var. Seni çok seviyoruz. Ee, konuşmanın başında dedim ya, Gülay her şeyden önce olağanüstü bir annedir. Görüşmek üzere.
Yaşaman yaş
Allah ne kadar para vermiş gibiyim Hakan'a, değil mi? Bunları söyle diye.
ama, ama yani ne kadar güzel ayırdı bütün o başarılarının, bütün titirlerinin yanına bir dakika dedi.
Çok teşekkür ederim sevgili Hakan'ım.
Olağanüstü bir annedir.
Çok teşekkür ederim ya.
Yani önce annelik, sonra hani hayat kesinlikle.
Vallahi sağ olun. En önemlisi o zaten. Önce anne, yani çocuk, bir çocuk misafir etmiş biri için dünyadan, evrenin bir yerinden o işi güzel becerebilmek lazım. İşte ne kadar oluyorsa inşallah iyi bir anneyimdir hakikaten.
Allah evladına nice güzel, sağlıklı ömürler versin inşallah.
İnşallah Nilban da öyle düşünüyordur. Hepimizin, hepimizin çocuklarına inşallah.
Hadi bu duyguyla buyur bakalım şimdi.
Ben bunu